Değerli basın mensupları, bugün Milli Eğitim Müdürlüğü'ndeki sıkıntılarımızla ilgili açıklamalarda bulunacağız. Son günlerde özellikle Türkiye çapındaki yetmiş altı bin okul müdürünün ve kurum müdürünün görevden alınmasından sonra ilimizde de yoğun bir sıkıntı yaşıyoruz. Özellikle Türk Eğitim Sen üyelerine karşı resmen kin, garez ve haksızlıklar yapılmakta. Tamamen malum bir sendikanın üyeleri okul müdürü ve müdür muavini olarak görevlendirilmektedir. İkinci bir yapılan değerlendirmede de mülakata giren arkadaşlarımız yetmiş ve yetmiş beş arası puanları verilerek daha önceki yaptığımız e, şikayetler doğrultusunda bir kısım arkadaşımız daha yetmiş sınırını getirerek güya Türk Eğitim Sen üyelerinin de bir kısmı başarılı demeye getirseler de doğrusu bu değildir. Çünkü o malum sendikanın üyeleri seksen ile yüz arası puanlar al, verilmiş. Türk Eğitim Sen üyeleri ise yetmiş ile yetmiş beş bilemedi seksen arası puanlar verilmiş. Çünkü bu puanların yarısı geçerli sayılacak. Bir de ek ikinin yarısı. Yani siz doksan verdiğiniz bir kişiye yarısı kırk beş yapar. on on beşte ek iki tane alsa kırk beş on beşte altmış yapar ya da elli beş yapsın. Ama yetmiş verdiğiniz bir Türk Eğitim Sen üyesinin yetmişin yarısı otuz beş, on on beşte diğer ek ikiden alsa ancak elli eder ki herhangi bir kuruma atanma ihtimali sıfırdır. Bu da bize açıkça bir yandaş kayırmacılığını ve hükümete yakın gördükleri o sendikanın üyelerini kurumların başına getirerek istedikleri gibi at oynatma çalışıyorlar. Ama bizler de e, geçtiğimiz ayda e, hem valiliğe hem de Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunmuştuk. Bundan sonraki süreçte de üyelerimiz bu mülakatlara itiraz ettiler. İtirazların akabinde de tekrar gerekirse konuyu mahkemeye götüreceğimizi buradan kamuoyuna açıkça duyuruyoruz. Tabii ki bizler de artık haksızlıkların karşısında mahkemeye gitmekten de bıktık. İnsan olan, adam gibi yöneticilik yapan artık neredeyse kimse kalmamış durumda. Tamamen her birisi e, aynı sendikanın üyeleri. İlçe Milli Eğitim Müdürü, İlçe Milli Eğitim Müdürü tabii üye olması söz konusu değil ama e, onları destekliyor. Şube müdürleri gene aynı sendikanın üyeleri.
Bu da resmen adam kayırıcının bir başka boyutu. Kendi üyelerine farklı davranıyorlar. Bu konuda birçok defa açıklamalarda bulunduk. Ee, geçtiğimiz günlerde de yine aynı şeyi söyledik. Örnek vermemiz gerekirse Altı Eylül ilçesinde otuz dokuz tane boş okul müdürlüğü var. seksen ve üzeri puan alan kırk altı kişi var. Bunların kırk biri Eğitim Bir Sen üyesi. beş kişi ise sendikasız. Yani demek ki bu kırk bir kişi, e, otuz dokuz kişilik yer boş, e, kırk biri de Eğitim Bir. Yani iki kişi Eğitim Bir'in üyesi boşta kalacak. Diğer otuz dokuzu o kurumların, okulların başına geçecek demektir. Karesi ilçesinde ise yirmi dokuz okul müdürlüğü boş, seksen ve üzeri alan otuz dokuz kişiden otuz iki tanesi Eğitim Bir Sen üyesi, üç kişi sendikası, üç kişi de Türk Eğitim Sen üyesi. Bu da demek ki neredeyse bu yirmi dokuz tane kurumun tamamının o malum sendikanın üyeleri tarafından doldurulacağını gösteriyor. Sadece bu böyle okul müdürlüklerinde mi? Hayır. Okullara görevlendirilen müdür yardımcılarındaki durum farklı değil. O da aynı. Yani diyelim ki işte iki yüz tane okul müdür muavini görevlendirdiyseniz bunların neredeyse tamamına yakını. Hadi gene biz yüzde on bir boşluk bırakalım. Yüzde doksanı o sendikanın üyeleri. E bir de yani hak, hukuk, adaletten bahsetmek böyle bir durumda söz konusu değil artık. Madem ki tarafsızsınız, adilsiniz, bunu da kayıt altına alırsınız, koyarsınız kamerayı, sesli cihazlar, ses alan cihazlara koyarsınız, tutanak tutarsınız, sorduğunuz soruları karşı tarafa verdiği cevapları yazarsınız. Muhatabınıza imza atırsınız, siz de imza altına alırsınız. Ondan sonra göğsünüze gele gele çıkar, benim suçlamalarıma cevap verirsiniz. E bugün veremiyorsunuz ki. Herhangi bir görüntülü kayıt yok, sesli kayıt yok, tutanak tutmamışsınız. Belki Yılmaz Kur'an'ın yerine Ahmet bilmem kim sınava girdi, onu dahi tespit etmemişsiniz. Veyahut da bir başka ilde bir örneğimiz var. Türk Eğitim Sen'in eski şube başkanlarından birisi sınava giriyor, kasti giriyor ve sorulan her cevaba yanlış cevap veriyor. Buna rağmen altmış beş puan veriyorlar. Tamamen inadına yaptığı halde, hiçbir soruya doğru cevap vermediği halde. O zaman ben senin komisyon olarak nereye güveneceğim ki? Adam açıkça söylüyor, hiçbir soruya doğru cevap vermedim, kasti olarak yanlış verdim. Sonuç altmış beş puan.
Demek ki bir soruyu bilseydi yüz vereceklermiş. Tabii böyle bir şey mümkün değil de yani ne kadar böyle e, uç bir örnekte konuyu anlattık. Şimdi bu komisyon üyeleri ben doğru yaptım diyebilir mi? Diyemez. Çünkü sizler kendinizi savunamayacaksınız. Bunları yapmak zorundasınız. Birisine soruyorsunuz on tane on beş tane soru, birisine soruyorsunuz iki soru, üç soru. Yani tamam zarf çektik, orada üç soru var ama herkese aynı soruyu soramadınız ki. Birine soruyorsunuz adınız ne? Ötekine soruyorsunuz işte filan yılda şampiyon olan voleybolcu, ta, voleybol takımı hangisi? Veyahut da diyelim ki işte birçok defa söyledik, çok uç böyle abeste iştigal edecek sorular. Böyle bir komisyondan, daha doğrusu komisyonlardan hak, hukuk, adalet falan beklemiyoruz artık. Tamamen bir ön yargı, bir düşmanlık ve kin ve nefretle dolu bir Milli Eğitim Müdürü ve müdür yardımcıları, şube müdürleri, ilçelerdeki durum da aynı. Mesela basına da yansıdı. Ee, Muğla'daki bir şube müdürü kendisine yoğun baskı yapıldığından filan filan şahıslar kazanacak, diğerlerini kazandırmayacaksınız diye yoğun baskı yapılınca o şube müdürü arkadaşım adam gibi adammış ki ben dedi komisyon üyeliğinden istifa ediyorum. Bana da aynı bu şekilde baskı yapılıyor. Ben böyle bir komisyona yer almam dedi. Yiğitçe çıktı söyledi. Ama tabii ki bu bir örnek. Belki binlerce kişi aynı sıkıntıyı yaşıyor ama sesini çıkaramayan da var. Ondan sonra çıkıyorsunuz. Ben işte dindarım, ben ahlaklıyım, ben namusluyum, işte ben şuyum, ben buyum. Biz artık hani meşhur laf var ya, aynesi iştir, kişinin lafa bakılmaz. Biz yaptıklarına bakıyoruz. Türk Eğitim Sen üyelerine karşı bu kadar düşmanca davranan bir milli eğitim camiasından çalışmak da istemiyoruz. Ya adam gibi idarecilik yapsınlar, müdürlük yapsınlar, amirlik yapsınlar ya da yapamadıkları bu yöneticiliği bırakıp gitsinler, yapacak birileri gelsin. Bir de yarın bir gün bu adalet size de lazım olur. Birileri de gelir, benzeri uygulamaları size yapar. Hani iğneyi kendinize çuvaldığınızda başkasına batırın atasözünü hatırlarsak, bugün siz güçlüsünüz, birilerini eziyorsunuz, işte mazlumun hakkını alıyorsunuz, garibanın hakkını yiyorsunuz, hak etmediğiniz makamlara hak etmeyen insanları oturtuyorsunuz. Ama dün de bana yirmi sekiz Şubat'ta yanlış yaptılar diye oturup ağlıyorsunuz salya sümük. E ağlamayın o zaman. Niye ağladınız ki? Ama biz o yirmi sekiz Şubat'ta çıktık, yiğitçe mücadele ettik. Kesintisiz demokrasi istiyoruz dedik. Sizler saklanacak yer aradınız. Şimdi de aynı zulmü o mücadeleyi yapan, dik duran insanlara yapıyorsunuz.
Tekrar ediyorum, ya adam gibi yöneticilik yapın ya da bırakın gidin. Yapacak birileri gelsin. Bu vesileyle ilimizdeki ve Türkiye'deki Milli Eğitim camiasındaki bu sıkıntıların bir an önce bitmesi temenni ediyoruz. Yoksa insanlar arasındaki ayrımcılık yapmak, ötekileştirmek toplumun huzurunu bozar. Güvenilirliğinizi sarstınız zaten de güvenilirlik falan kalmadı ama toplumun huzurunu bari bozmayın. Bir an önce o makamları terk edin. Layık olanlar gelsin yapsın. Madem bu kadar dürüstlüğünü dinlersiniz, o zaman ayet-i kerime diyor ki emaneti ehline verin. Ehline verin. Yandaşınıza verin demiyor. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.
Biliyorsunuz içinde bulunduğumuzda Muharrem ayı, o vesileyle de biz kendi personelimizle bir aşure günü organizasyonu yaptık ve bugüne denk geldi. Ee, ilimizin üst yöneticileri de bize iştirak etti. Ondan da mutluluk duyduk. Ve sizler de aslında haber yapmanız için değil de yemeniz için davet etmiştik ama siz habere yöneldiniz. <laughs> Onun için de hepinize teşekkür ediyorum. Afiyet olsun diyorum. Allah da kabul etsin diyorum. Yardımcınız olsun. Sağ olun.
Hocam doldurulacak mı?
Şimdi e, devlet memurlarına veren promosyon hakkı iki bin yedi sayılı yirmi bir maddesine göre e, şeyin e, Başbakanlığın vermiş olduğu bir emre göre herkese verilmesi gerekir. Ama emeklilere uygulanmıyor. Bu anayasanın gerekli hükmüne aykırıdır. Biz e, promosyonları istiyoruz ve bunun için önce Çalışma Bakanlığı'na bir dilekçe verdik. Bu seksen bir vilayette yapılan bir eylem ve verilmezse bunu biz mahkemeye taşıyacağız. Çünkü iki bin yedi yirmi bir sayılı Başbakanlık genelgesine göre bu yapılmaktadır ve yapılması da zorunludur. Uygulamamak suçtur. Onun için promosyon hakkımızı alacağız.
Tanıyabilir miyiz?
Ben Bekir Ceylan, Emekli Sen Balıkesir Şube Başkanı.
İsmim Hacı Veli Aras. Temsen İl yönetimindeyim.
Ee, bugün e, mektup gönderme eylemi için burada bulunuyoruz.
Evet.
Ee, arkadaşlarımızla birlikte mektubumuzu göndereceğiz. Ee, İnşallah ilgililer tarafından dikkate alınır diye düşünüyoruz.
Peki amaç nedir efendim buradaki amaç?
Amacımız Maarif Müfettişliği adı altında birleştirilen e, bakanlık müfettişiyle e, il eğitim denetmenlerinin özlük haklarının birleştirilmesi ve statü kaybının önlenmesi. Maksadımız budur. Bu konumuzu e, metinlerimizde dile getirdik. İnşallah yetkililer tarafından da dikkate alınır ümidindeyiz.